Bundan yaklaşık on bir yıl önce Never Settle, asla yetinme sloganıyla ortaya çıkan OnePlus, bugün eski günlerinden oldukça uzak bir marka imajı çiziyor. Bu yıl OnePlus on üç ailesiyle karşımıza çıkan firma, bir süredir B B K Grup şirketi olarak Oppo çatısı altında yoluna devam ediyor. Öznemiz olan OnePlus on üç modeline geri dönersek, bu telefonu senenin optimum amiral gemisi olarak özetleyebilirim. Optimum kavramını açmak gerekirse, kelime olarak en elverişli tabiriyle açıklayabiliriz. Bu telefon benim gibi havacılık ve uzay meraklılarını ilk andan yakalayacak bir detay barındırıyor. Üründe kamera partneri olarak Hasselblad firmasıyla çalışılmış. Bilmeyenler için bu markanın ürünleri uzayda kullanılan ilk kameralar olmasıyla sağlamlık ve kalite olarak büyük bir şöhrete sahiptirler. OnePlus on üç bu senenin en performanslı yongası Snapdragon sekiz Elite platformunu kullanıyor. Telefon Q H D Plus çözünürlükte dört bin beş yüz nit parlaklığa ulaşabilen AMOLED ekranı, yüz watt hızlı şarj destekli altı bin miliamper silikon karbon batarya barındırıyor. İncelemesinde çok daha fazlasını konuşmak üzere, hoşça kalın.